Ben şarkı yaparım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir test yapacağız. Arkadaşlar şimdi bir tane ayakkabı göstereceğim size. Şöyle alıyorum şuradan. Arkadaşlar ayakkabıyı şöyle göstereyim. İyi bakın şu ayakkabıya. Baktınız. Arkadaşlar şimdi videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ne olur arkadaşlar. Çünkü size çok uğraşıyoruz sizin için. Bizim emeklerimizi de boşa harcamayın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir topumuz var arkadaşlar. Patlak gibi. Şurada da şeylerim var.
Ne, merhaba, merhaba arkadaşlar.
Kuzenlerim ve kardeşim. Benim adım adı Umut Mert Solmaz.
Şey ben evet a- arkadaşlar bir de be, benim
Kardeşim oluyor. Bu arada da Zeynep Özgü var.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çok iyi içerikler paylaşıyorum. Adı Sof Zeynep Özgü. Hoşçakalın.
A- arkadaşlar bu arada benim Van'da bir tane Lil Pop kanalım vardı. Onu izlemeyi de unutmayın. A- kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şey şaka yaptı o. Aslında o da benim kanalımda. Çünkü onun kanalı şu yok. Arkadaşlar şimdi top sektireceğim şöyle. Kaç olduğuna sayın. Arkadaşlar sektirdim. Şimdi de yorumlara ayakkabının hangi renk olduğunu yazın. Bu bir unutkanlık testi arkadaşlar.